İşte Sümerlerden bahsettik, Babillerden bahsettik, işte Antik Yunan'dan, işte Aristoteles, Platon kitapları ortada, iddiaları ortada.
Evet.
Birçok mesela kitaplarında ortaya koymuş oldukları iddialarda hataları tespit edilmesine rağmen zaman içerisinde birçok konuda yanılmış olmalarına rağmen o insanlara ve yazdıklarına karşı büyük bir hayranlık duyduğunu görüyoruz insanların.
Hı hı.
Yani hatta Orta Çağ e, Hristiyanlığında bile kilisenin Aristoteles'i neredeyse aziz mertebesine yükseltecek kadar böyle kitaplarına itibar ettiğini görüyoruz.
Evet.
Ama buna rağmen e, tarih karşısında, işte düşünce tarihi, bilim tarihi karşısında yanlışlanamamış, yalanlanamamış Kur'an-ı Kerim'in bu müthiş, müthiş, muhteşem ifadeleri karşısında insanların hayret duyulacak şekilde sessizliğe büründüğünü görüyoruz.
Evet hocam. Vallahi işte birçok kimse e, deve kuşu gibi kafasını kuma görüyor ve bu mesajdan kaçmaya çalışıyor. Ama ölüm avcı gibi orada duruyor. Biz ne kadar kendimizi ölümden saklasak da e, ölüm gelip kendi e, işini icra edecek ve bizi alacak. Yani bu mesajdan sakma, e, saklanmamız, kaçmamız sonuçta kime ne kaybettirecektir? Kaybeden e, biz olacağız sonuçta. Bakın birçok kimse toplumumuzda bile işte aydın geçinen, e, öyle kendini ifade eden veya ifade eden kimseye bakıyoruz. Ciddi anlamda Kur'an'ı baştan sona bile bir kere okumamışlar. Veya ön yargılı bir şekilde çok üstün körü okuduklarını ifadelerinden görüyoruz.
Bir de buna tenezzül de etmiyorlar hocam.
Tabii.
Bu da ayrı bir garabet. Yani nasıl böyle bir...
Tabii bir de düşünün yani bu kitabın en azından tarihsel büyük bir önemi var. Dünyada bir milyar altı yüz milyona yakın Müslüman var. Dünyanın dörtte biri civarında. Ve dünyada hiçbir kitap insanların hayatına bu kadar girmiş vaziyette değil. Biz e, Müslüman ümmeti olarak çok büyük eksikliklerimiz var. Yani Kur'an'ın mesajını anlamada, Kur'an'ın istediği özgürlükleri topluma sunmakta, Kur'an'ın verdiği özgürlükleri kadınlara sunmakta, Kur'an'ın sanatla hiçbir sorunu yokken sanatla ilgili koyduğumuz kısıtlamaları kaldırmakta, yani sayabileceğimiz çok sorunlarımız var. Ama iyi bir yönümüz var, onu da yakalamamız lazım. Bu ümmet Kur'an'ı gerçekten seviyor. Anlamadan okuduğu zaman da seviyor. Tabii ki anlayarak okuması makbul. Ama o sevgi anlamadan okunsa da makbul bir şey. İstiyoruz ki yani madem ki bu Kur'an'ı seviyorsunuz daha anlamlı bir ilişki kurun diyoruz. Fakat gönüllere girmiş bir kitap Kur'an. Ve birçok insanın hayatında işte onlara orucunu tutturarak, namazını kıldırtarak, fakirlere yardım ettirterek insan hayatında dönüştürücü etkisi olan bir kitap. En azından bir aydının bana göre bir entelektüel sorumluluğu da şu olmalı. Yani madem ki bu kadar etkili, insan hayatına bu kadar çok giren bir kitap var ve bunun benzeri bir şey yok dünyada. Eski ahitle yeni ahit var ama onlar da sonuçta özde bir yani tahrifler olmuş olsa da belli bir vahiy ile ilişkileri var. Ve diğer taraftan biz anketlere baktığımızda da e, Hristiyan toplumların içinde e, Kur'an'ın etkinliği kadar kendi kutsal metinlerin etkin olmadığını görüyoruz. Yani ibadet vakitlerine bakarsak bunu anlayabiliriz. Dine yaptıkları atıflara bakarsak e, bunu anlayabiliriz. Yani daha birçok böyle anket, Pew anket e, şirketi gibi böyle ünlü anket şirketlerinin verilerine bakarsak da bunu anlayabiliriz. Yani Kur'an dünyada insan hayatına en çok giren en etkili kitap. O zaman bir aydının en azından şöyle bir aydın olarak şu sorumlu olması lazım. Şu kitabı ben ön yargılı olmadan samimi şekilde bir okuyayım. Ne diyor? Anlamaya çalışayım. Yani öyle bir üstünkörü hani okumu, okudum diyebilmek için okumada değil.
Yani kabul etmek zorunda da değil insanlar, değil mi hocam?
E tabii.
Ama en azından neyi kabul etmediğini de bilmesi gerek insanın. Ya da ne, neyin insan sözü olduğunu.
Samimi bir şekilde kabul etmeye ve inkar etmeye çalışmadan hiç olmazsa samimi olarak önüne koyup da bir okumak bence bir e, entelektüellik açısından da gerekli bir şey.
Hocam bazen yine bu e, özellikle aydın kesimi oluşturan insanlar tarafından, öyle kabul edilen insanlar tarafından e, Kur'an-ı Kerim'in aslında Peygamberimiz tarafından yazılan bir kitap olduğu ve o dönemde kendi menfaati için bu kitabı yazdığı ile ilgili bir takım iddialar da görebiliyoruz. Ya da bazen böyle sözüm ona peygamberimizi övüyormuşçasına konuşup işte çok iyi bir toplum analizcisiydi, toplumu çok iyi analiz etti ve işte gerçekten o toplumu bir arada tutacak ve ahlaki prensipleri belirledi. Yani tırnak içerisinde iyi adamdı Muhammed hani der gibi böyle biraz böyle üst perdeden ukalaca böyle bir yaklaşımda sergilediklerini görüyoruz. E, bu noktada Kur'an-ı Kerim'i Peygamberimizin kendi menfaati için yazdığı iddialarını neler diyebiliriz?
E, Emreciğim, evvela bu dediğin gibi bu üst perdeden söylemler böyle değişik bir e, yumuşak adeta kelimelerin arkasına saklanmış olarak verince birçok kimse buradaki aslında üst perdeden ifade edilişi, e, buradaki asıl söylenmek isteneni anlayamayabiliyor. Eğer ki peygamberim çok iyi insandı, işte böyle diye başlayan bazı kelimeler var. Fakat onun en sonuna peygamberimizin bu Kur'an'ı insanlığın iyiliği için yazdığı şeklinde bir şeyler tıkıştırılıyorsa, orada ne kadar peygamberimiz iyi insandı gibi atıflar yapılmaya çalışılırsa çalışılsın, orada peygamberimize karşı ciddi bir hakaret olduğu, daha da önemlisi ortada büyük bir yalan ve yanlış olduğunu bilmek zorundayız.
Yani biraz sanki şeye indirgiyorlar gibi geliyor hocam. Yani mesela Uzak Doğu'da bir takım felsefeler var.
Evet.
Ee, işte bir Confucius diyelim, bir Buda diyelim. Hani o bir takım bilgiye kabul edilen insanlar ve onların öğretileri var. Ha, bu da Orta Doğu'da gelmiş bilge bir adamdı o döneminde bir takım şeyler ortaya koydu falan gibi böyle bir e, onları bir tek potada eritme gibi böyle bir anlayış var.
Hayır yani tabii ki bir insan Kur'an'ı reddedebilir. Bana göre de herkesin özgürce inanması ve özgürce de reddedebilmesi lazım. Ama böyle iki yüzlü söylemlerin arkasına saklanmış şeyleri de deşifre etmek de bir yerde bizim işimiz. Yani burada söylenmek istenen şey çok deşifre etmeye de gerek yok. Çok açık şekilde Hazreti Muhammed haşa yalancıdır denmek istiyor. Çünkü Hazreti Muhammed'in bütün mesajı Ben kendimden konuşmuyorum. Bana vahyedileni söylüyorum size. Bu Kitabullah'tır demesi. Peygamberin bu iddiasının yanlış olduğunu söylemek onu bir yalancı konumuna veya bir akıl hastası konumuna koymak olur haşa. Yani bu iyi bir insandı, işte o dönemdekilere yardımcı olmak gibi böyle süslü ifadelerle bu kapanmaya çalışılsa da bu ifade bu demektir. Ama yani açıkça ben peygamberin Kur'an'ı yazdığını inanmıyorum desinler. Yani böyle süslü kelimelerin arkasına bence e, peygamberimizin yalancı olduğu iddiasını saklamaya çalışmalarına gerek yok. Senin dediğin gibi bir kısmı şöyle diyorsa bana göre daha dürüst bir ifade. Peygamber bunu menfaat için uydurdu ifadesi. Ama bunu diyene de ben derim ki gelin Kur'an üzerine düşünelim. Kur'an üzerine düşündüğümüzde buradaki ayetler menfaat için hiç uydurulmuşa benziyor mu? Mesela geçen haftada denizlerin suyunun karışmadığı ile ilgili bir örneği verdi. Peygamber deniz kenarında yaşamayan bir insan. Bunların karışmadığını söylemekte mesela ne menfaati olabilir onu bir soralım. O dönemdeki hatta insanlar deniz kenarında yaşamadığı için bu ayetin değerini bile gereği gibi takdir edememişlerdi birçoğu. Kelime olarak Araplar iki denizin ne anlama geldiğini biliyorlar, berzahın engel olduğunu biliyorlar, karışmamayı biliyorlar.
Tatlı suyu, tuzlu suyu biliyor şimdi.
Ama deniz kenarında yaşamayan bir insan, biz deniz kenarında yaşayanlar olarak yüzdüğümüz denizlerde sular karışmıyor anlayamazken onların anlamış olması, bu dikkat et, kelimeleri anlıyorlar, ayetin ifadesini anlıyorlar. Ama bir deniz bilimle ilgili bilgilere sahip olmadığı için ayetin içeriğinin inceliğini tam kavrayamıyorlar.
Hocam aslında
Şimdi buradan ha, kavrayamadıkları zaman belki buradan tam peygamberimize bir itiraz gelebilir, diyebilir. Bugünümüzün ateistleri diyor ya o dönem biri. Aha ben şuradaki bir e, suyu aldım, bu suyu aldım, bak hepsi karıştı. Nasıl su karışmıyormuş gibi bir itiraz yapabilirler. Peygamberimiz mesela böyle bir ayet söylemekten mesela nasıl bir menfaati olabilir? Ben diyorum gerçekten mesela peygamber menfaat için bunu uydurdu. Samimi bir itirazdır Kur'an'a. Ben de diyorum ki bunu samimi olarak inceleyelim. Gerçekten Kur'an bir menfaat için uydurulmuş bir kitaba benziyor mu? Buna benzer ayetlere baktığımızda peygamberimizin o dönemde söylemesinin kendine hiçbir avantaj getirmediği, ileride değeri anlaşılacak ve peygamberimiz hiçbir menfaat getirmeyen ayetler var. Bunlar bilim, yani evrenle ilgili şeyde ayetler. Ama bunun dışındaki ayetlere bakarsak, Kur'an'da mesela eğer ki bir insan bir şeyi kendi menfaati için uydurmuşsa ne beklersiniz? Bu ayette peygamberle ilgili olan ifadelerin hepsinin, istisnasız hepsinin peygamberin menfaatinin olmasını beklersiniz. Peki bakalım Kur'an'da böyle mi?
İnsana en zor gelen şeylerden birisi nedir? Her insana, yani insan biyolojik bir varlık olduğu için aşağı yukarı bu insanların ortak bir özelliğidir diyebiliriz. Mesela insanlara uykusunu bölmeleri zor gelir. Ama Kur'an'da peygamberimize sen nasıl olsa peygambersin, milletten daha az namaz kılabilirsin o zaman, zaten sen artık erdin diye bir ifade var mı? Haşa yok. Tersine Kur'an'da peygamberimize, ki peygamberimizin üstün bir ahlak için yaratıldığı, alemlere rahmet olduğu, gelmiş ve geçmiş günahlarının affedildiği gibi o kadar övgüye rağmen Allah peygamberimize sen bu ümmet zaten erdin, işte bu ümmetinden az namaz kılsan olur demiyor. Geceliği peygamberimize mahsus fazladan ibadet yapması geçiyor. Peygamberimize mahsus fazladan ibadet var. Ve Müslümanlardan bir toplulukta kalkıp da ona tanık ettikleri de Kur'an'da zikrediliyor. Bunu da görüyoruz. Hani bu ifade oldu da peygamber onu uygulamadı denmesi de mümkün değil. E, eğer ki peygamberimizin menfaati neyse bu kitap, diğer ümmetten fazladan bir ibadetin peygamberimize e, vahyedilmiş olup o fazladan bir ibadete peygamberimizin sorumlu tutulmuş olması nasıl bir menfaatle e, açıklanabilir?
Hocam.
Bir de Kur'an'a peygamberimize birçok yerden o kadar üstten bakan bir ifade var ki peygamberimizin yanlışları düzeltiliyor yeri geldiğinde. İşte sen onları niye önceden bıraktın falan sana belli olmadan diye, yani ayetlerin detayına girmeyeyim. Buna benzer peygamberimizin yanlışlarının düzeltildiği ifadeler var. Eğer ki sen bize işte böyle bir üstten bakan bir ifade tarzı da var. Hani sen bize yalan bir şey isnat etseydin şah damarını koparırdık gibi ifadeler var.
Hakka.
Şimdi biz günümüzde bile görüyoruz böyle, hatta İslam adına ortaya çıkmış bazı uydurma şeyhlerde, böyle sahtekar şeyhlerde veyahut da Hint, Hindistan'da ortaya çıkan o belli gurularda falan kendilerinde zerre hata olduğunu söylemiyorlar. Kendilerini adeta tanrılaştırıyorlar. En ufacık bir hata ifadesine tahammülleri yok bu kişilerin. Peygamberimiz bu kadar kişi kendisine inanmışken eğer Kur'an'ı haşa kendisi uydurmuş olsaydı, kendisine bu kadar üstten bakan bir tarzda kendisinin hatalarını düzelten, işte sen mesela o saati nereden bileceksin? Sanki sen biliyormuşsun gibi sana soruyorlar. Bak bu peygamber, yani Kur'an'da birçok yerde sizin peygambere sorduğunuz şeyden onun haberi yok ki. O nereden bilsin gaybı?
Gaybı bilmez diyor mesela.
Peygamber gibi ifadeler var. Şimdi bakın o şeyhlere, gurulara her şeyi bildiklerini söylüyorlar. Ama Kur'an'ın içinde peygamberin birçok şeyi bilmediği, gaybı bilmediği, evrenin sonu ne zaman geleceğini bilmediği ifade ediyor. Üstten bir ses tonuyla peygamberin neye nasıl dikkat etmesi gerektiği söyleniyor. Yanlışları düzeltiliyor. Menfaatleri için uyduran bir insanda beklemeyeceğiniz bir hitap tarzı var.
Artı fazladan ona ibadetler var. Artı demin söylediğimiz gibi o dönemde kendisine menfaat getirmeyecek, hatta zararlı olacak Kur'an'da ifadeler var. Bakın işte biz objektif olarak madem ki menfaat için peygamber uydurduğu iddiasını ciddiye alıyoruz. Şöyle ciddiye alıyoruz yani eğer ki bize bir ateist veya İslam'a inanmadım diyen bir kimse bunu ortaya koyuyorsa bunu cevaplanması gerekli bir iddia olarak ciddiye alıyoruz ve cevabını veriyoruz.